Selim. Ne oluyor Selim? Nedir bunlar?
Arkamdan çevirdiğin sahtekarlıkların ve beni nasıl aptal yerine koyduğunun belgeleri.
Sen, sen ne diyorsun Selim? Ne belgesi, ne sahtekarlığı?
Kerim, yeter artık. Yeter!
Sakin ol Selim.
Ortağımdın, dostumdun.
Selim, bak her şeyin bir açıklaması var.
Asıl acı olan ne biliyor musun? Çocuklarımızı bu pisliği örtbas etmek için kullanmaya kalktın. Şimdi bir an önce eşyalarını toplamaya başlasan iyi olur. Ha, giderken oğlunu da götürmeyi unutma. Artık ne seni ne de Macit'i bu şirkette görmek istemiyorum.
Babamı anlamakta güçlük çekiyorum. Gerçi o da beni hiç anlamıyor ama. Benim ne istediğim, ne hissettiğim onun hiç umurunda değilmiş gibi sanki. Hep onun doğruları var.
Senin yanlışların.
Öyle de demek istemiyorum ama.
Canım benim. Anlıyorum seni.
Ama senin yanındayken sanki hiçbir şeyin önemi kalmıyor.
İşte ben de tam da bu yüzden bir an olsun yanından ayrılmak istemiyorum Neriman.
Ben de.
Rüya gibi.
Neriman, ben bu olanların hepsinin gerçek olmasını istiyorum.
Ben de. Sabah bir rüya gördüm demiştin, kötü bir rüya, anlatsana.
Boş ver, rüya işte. Uyandım geçti. Gerçek olan şu an benim yanımda olman.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar aşkım.